Şu anda saat kaç? Telefonun ekranından saate bakar mısın? Bu sesi bir dinler misin? Ne duyuyorsun? Şimdi bu sesi duyuyor musun? Peki başını kaldırıp etrafa bakar mısın? Telefonun dışına. Etrafında hangi renkler var? Kırmızı bir renk var mı? Bana kırmızı gördüğün bir objenin adını söyler misin? Senin şu anda bulunduğun yerde hangi sesler var? Uzaktan gelen sesler neler? Yakından gelen sesler hangileri? Bedenine bir bakar mısın? Ellerin nasıl? Soğuk mu, sıcak mı? Gözlerin nasıl? Ağrıyor mu? Sakin mi? Bir nefes alır mısın? Hangi kokular geliyor burnuna? Ve ağzında hangi tat var şu anda? Bu videoyu kaydet ve arada izle.